Babacığım, yer çekimi kapanı. Baba.
Durun, buna gerek yok.
Yanlış mı duydum yoksa teneke kafalı konuştu mu?
Sana da öyle geldi ama onlar konuşamazlar ki.
Ben de duydum. Ahem. Affedersin, bize bir şey mi söyledin?
Evet, Bubucu'nun bunu yapmasına gerek yok dedim.
Baba.
Nasıl yani? Bizi anlıyor musun?
Anlamıyor gibi mi görünüyorum?
Seni zor durumda
Doktor V yolladı.
Doktor V mi?
Ayrıca size iletmemi istediği bir mesaj var.
Merhaba çocuklar. Şu an sizi göremiyorum ama çok şaşırdığınıza eminim.
İyi ama.
Siz sorulara başlamadan önce size her şeyi anlatacağım. Asteroitten kaçarken bu teneke kafalıyı etkisiz hale getirip yanıma aldım ve onu biraz geliştirip yeniden programladım.
Hmm, atlayıp zıplamalarından ne kadar geliştirdiğini gördük.
Doktorun konuşmasını bölmeden dinlemeye ne dersin Pumba?
Yok daha neler. Laf bile çarpıyor bu robot.
İsmini de ilk konuşan teneke kafalı olduğu için T N K bir koydum.